Merhabalar arkadaşlar, SHE-HULK dizisinin yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz. 7. bölümü inceleyeceğiz bu videoda. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Son bölümde Jennifer Lulu'nun düğününde Josh adlı bir erkekle tanışır ve elektrikleri tutar. Bu yüzden de devamında ilişkiye girerler. Ancak ilişkiye girdikten sonra Josh birden ortadan kaybolur. Ne arar ne sorar ne bir mesaj atar. Aynı şekilde Jennifer'ın da hiçbir şekilde telefonlarını açmaz. Bu yüzden de Jennifer açıkçası biraz böyle bir depresyondadır. Bunun dışında Emil Blonsky olayı tekrardan ortaya çıkar. Daha önce tekrardan Abomination'a dönüşmeme şartıyla serbest bırakılmıştı. Ancak dönüşür. Bu yüzden de Jennifer'ı ararlar ve Jennifer bir arkadaşıyla birlikte, bir polis arkadaşıyla birlikte Emil Blonsky'nin yanına gider. Ancak Emil yanlışlıkla bunu yaptığını, yani bilerek yapmadığını söylediği için de bu yüzden serbest bırakılır tekrardan yani ve yeni bir mekanizma takılır. Çünkü dönüştüğünde kendisine takılan mekanizmayı bozmuştu. Ancak Jennifer Emil'in yanındaki canavarlardan, yani canavardan kastettiğim aslında süper kahraman gibi bir şey. Çünkü böyle Emil'in bir meditasyon merkezi var ve kendini kontrol edemeyen süper kahramanlar da orada tedavi görüyor. Bunlardan bir iki tanesi tartışırken, kavga ederken Jennifer'ın arabasını bozuyorlar. Arabasını böyle paramparça ediyorlar diyebiliriz hatta. Jennifer da tabii ki de evine gidemediği için bir süre Emil'in yanında kalıyor. Bu meditasyon merkezine göz atmak istiyor ve oradaki işte süper kahramanları falan da görüyor bir taraftan. Herkesin dertlerini anlattığı sırada Jennifer da durumunu bir şekilde açık ediyor ve bütün kahramanlar böyle artık Jennifer'ın derdini dinlemeye başlıyor. Bu Josh'la olan birlikteliğinden sonraki durumunu, o depresif halini falan anlatıyor. Ancak buralarda bana saçma gelen bir şey vardı. O da yani Jennifer'ın aslında bu problemlerini çözebileceği, paylaşabileceği birçok arkadaşı vardı. Nicky olsun işte, bunun dışında yine birçok meslektaşı, kız erkek arkadaşları falan. Bunlar yani Jennifer'ın problemlerini paylaşabileceği ve çözebileceği kişiler, yakınları aynı zamanda. Ama bunları bir kenara bırakıp da hatta ikisi de kendini neredeyse bir ara öldürmeye çalışan bu süper kahramanlarla problemlerini çözmesi bana anlamsız geldi. O yüzden de bu kısmı açıkçası pek beğenmedim. Zaten ben genel olarak aslında bu bölümü de beğenmedim. Onu birazdan söyleyeceğim de. Ama yine dediğim gibi yani süper kahramanlar veya kendini süper kahraman zanneden bu meditasyondaki öfke kontrolünü sağlamaya çalışan bu kişiler Jennifer'ın problemini çözüyorlar. Bununla birlikte Josh olayında da şöyle bir durum söz konusu. Josh birlikte olduğu gece Jennifer'la Jennifer'ın telefonu kopyalamış ve fotoğrafını çekmiş. Sonrasında da çekmiş gitmiş. Biz bunu görüyoruz finalde zaten. Ve açıkçası yani bölümün geneliyle ilgili şunu söyleyebilirim. Aslında bölümden ziyade hatta sezonun geneliyle ilgili şunu söyleyebilirim.
Yani yavaş yavaş sanki sapmaya başladı gibi dizi, hani amacından sapmaya başladı. Çünkü şimdi Jennifer Hulk'a dönüştü ve yani tamam, süper kahraman halinde kendi hayatına devam etmeye çalışabilirsin. Bunu da başarabilirsin ama yine de arada böyle bir savaş, dövüş falan olması gerekiyor. Ancak hiçbir şekilde bu olmuyor. Sürekli komedi, sürekli eğlenceli sahneler. Tamam, bunlar güzel ama bir yerde de yani belli bir yerden sonra bu süper kahraman olmanın avantajlarını da göstermen lazım diye düşünüyorum. Ancak bu hiçbir şekilde gösterilmiyor. Ya düğündeki bir olay ya işte meditasyon sahnesi. Bilmiyorum, bunlar artık belli bir yerden sonra sıkıyor. Ben daha fazla mesela savaş, aksiyon bir şeyler görmek isterdim eğer süper kahraman dizisi izliyorsam. Buralarda artık biraz beklentilerim artmaya başladı. Çünkü ben baştan sona bir komedi dizisi değil, bununla birlikte böyle bir aksiyon, bir dövüş sahnelerinin de olduğu, bunun komediyle güzel bir şekilde harmanlandığı bir dizi izlemek istiyordum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bölümü izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.